Herkese yeni bir dersten merhaba arkadaşlar. Bugün gene renklendirmemizi yapacağız. Yapay zeka kullanıyoruz, Gemini kullanıyoruz. Bu dersimizde şunu öğreneceğiz. Baştan yapay zekaya ne yapmak istediğimizi söyleyeceğiz. Yapay zeka Gemini'yi açtık. Görüntüyü buraya tıklayarak mavi hale getirdik. Diyoruz ki benim için çok önemli olan resimleri buraya yükleyeceğim ve senden onların kalitesini arttırıp renklendirmeni, resimlerde çizik varsa tamir etmeni isteyeceğim. Bunu yapabilir misin? Baştan bunu yazıyoruz sıfır prompta. Neden, ne yapmak istediğimizi baştan anlatıyoruz. Peki, mesela merak ettim. Resim renklendirmede hangi teknolojileri kullanıyorsun? Çok güzel. Yani Google bu konuda bence ötekilerine bak, çözünürlük, süper çözünürlük algoritmaları diyor. Düşük çözünürlüklü bir resmi daha yüksek çözünürlüklü hale getirmek için pikseller arasında boşlukları doldurun ve yeni ayrıntılar tahmin eden algoritmalar kullanırım. Otomatik renklendirme, transfer öğrenme, bazen çok büyük veri kümeleri üzerinden eğitilmiş mevcut modelleri, yani tamamla derken, resmi tamamla derken onları kullanıyor. Çok güzel. O zaman şöyle süper çözünürlük algoritmaları kullanarak bir resmi daha iyi hale getirmeni istesem bana yapar mısın? Yaparsan hemen yüklüyorum. Aynı insana derdimizi anlatır gibi anlatıyoruz. Bakalım. Yaparım dedi. <laughs> Siz de şahitsiniz. Yap o zaman. Şimdi düşünün, bu resmin çözünürlüğü inanılmaz düşük. Ne dedi burada kendisi? Süper çözünürlük algoritmaları. Ben de ne dedim? Süper çözünürlük algoritmaları kullanarak resmin kalitesini arttır dedim.
Ya hakikaten yaptı ya. <laughs> Böyle bir şey olabilir mi? Allah Allah. Hocam bu nedir? Aa. Peki şimdi ben desem ki, şimdi bir dakika. Kendi dediklerinle çelişmemesi için kendi dediklerinden yola çıkacağım. Süper çözünürlük algoritmaları ile soracağım. İle bu resim sence en iyi kalitede mi yoksa daha iyisini yaparım diyorsan yapabilirsin. İnanılmaz bir şey ya. Şok oldum şu an. Gerçekten harika bir geri bildirim. Süper çözünürlük algoritmaları bir resmi iyileştirirken her zaman daha iyi yapma teknikleri potansiyeli var. O zaman daha da iyisini yap bana. Bakayım. Aynı gibi. Hatta resmi genişlet. Ekstra bilgi. Burası Edirne Kapalı Çarşı Ali Paşa. Ekstra da bilgi verdim arkadaşlar. Yani biliyorsanız nerede çekildiğini o resmin, bilgi verin ki şu ağları, dediği ağları, sinir ağlarını, üretken çelişim ne diyor burada? Üretken çekişmeli ağları da tarasın ve transfer etsin. Yani onlardan transfer etsin. Bak şu an yapamıyor mesela. Bak şimdi ben de şey diyeceğim. Beğenmedim. Olmadı. Bakalım ne diyecek. Bak şimdi şunları alıyoruz. Şu soruları cevaplıyoruz. Başarılı bir şekilde genişlemedi. Var. Resim çok karanlık. Detaylı renklenmedi. Evet görünüyor. Orta diyeyim buna. Düzeyde.
Daha kaliteli canlı renkler ve etrafı genişlemiş olsun. Bu sorulara cevap verdiğiniz zaman bunu eğitiyorsunuz arkadaşlar ve promptu eğittikten sonra sade resim yüklemeniz yeterli. Yukarıdaki konuşulanların hepsini buna uygula dediğinizde bu resimlere, bundan sonra göndereceğim resimleri, yükleyeceğim resimleri bu şekilde getir dedikten sonra otomatik yapıyor. Bak. Oo. Bu biraz daha iyi sanki. Bakayım. Aynen. Tabii çok bir şey beklememek lazım arkadaşlar. Yani düşünün şimdi ilk resim bu. Tabii hemen Photoshop'umuzu da açalım. Yani burada ne yapıyorduk arkadaşlar? Hemen şuradan geliyorduk. Kontrast, color. Bakın nasıl renkler cuk diye oturdu. Vallahi aynısı oldu. Bunu Ali Paşa esnafına hediye etmek lazım. Bakar mısın? Çok güzel ya. Bir de eski fotoğrafı açalım. Hiç açmak istemiyorum ama. <laughs> Yani bu nedir? Yani algoritma kullanıyor arkadaşlar. Kolay değil. 5-6 algoritma kullanıyor. Yani hem o ağlardan o resimlerin nasıl olabileceğini analiz ediyor. Otomatik renklendirme zaten çocuk oyuncağı onun için. Ama kaliteyi arttırma çok önemli. Resim kalitesini arttıracaksınız. Bakın. Şimdi sağdaki daha iyi olmuş diyebilir miyiz? Bak şurada bir adam varmış. Onu silmiş mesela. Şu adam bak genişletmiş. Bu buradaymış. Şu şuradaymış. Bak bunu maviye bir şey giydirmiş bunu. Abi yani çok güzel ya. Teşekkür ediyoruz Gemini. Şimdi bunu evet diyelim de böyle kaydetsin. Şimdi bak bunu her şeyini yaptım. Her şeyini yaptım. Bu şekilde. Tamam. Artık diyeceğim ki buna, sen benim istediklerimi anladın. Sana sadece resim yükleyeceğim ve sen onu en iyi hale getireceksin.
Artık sadece resim yükleyeceğim bu yazışmaların altına. Tamam değil mi? Bitti. Yapay zekayı eğittik abi. Bitti. Artık burayı açtığımızda şu tarafı, buraya önemli resim oluşturmayı eklediğimizde artık işlem bitti. Bundan sonra benim isteklerimi anlamış bir yapay zeka var. Yukarıdakileri de konuştuğumuza göre şimdi bir tane yüklüyorum. Otomatikman yüklüyorum bakın. Hiçbir şey yazmıyorum. İnşallah anlamıştır diyorum. Kaliteyi arttıracak, renklendirecek, genişletecek. Yapamazsa söyleyeceğiz. Yalnız şeyde yapamadığı zaman o prompt çöp oluyor, onu söyleyeyim. Tarihi bir resim, işte bu yapmak yasak bu resmi falan dediği zaman onu direkt silin arkadaşlar. Bakın mesela. Şimdi kaliteyi arttır diyeceğim. Şu an yapamadı. Sadece şeyi renklendirdi, bayraklarımızı. Kaliteyi arttır resimde diyeceğim. Ben hep sıfır prompt'tan başlıyorum bu arada. Bütün promptları eğitebiliyorum. Ondan sonra diyeceğim ki resmi genişlet ve renklendir. Eğer bir yerde sıkıntı çıkıyorsa, yapamam diyorsa o promptu silin arkadaşlar. Sıkıntı çıkartıyor. Tekrar sıfırdan başlayın. Hiç önemli değil. Ben bütün derslere yeni sıfır prompterla başlıyorum ki sıfırdan bir şeyler öğrenelim diye. Evet, şimdi diyeceğim ki renklendirmeyi daha canlı yapar mısın? Şimdi burada yapamazsa bunu sileceğiz. Tekrar aynı resmi yükleyeceğiz. Ondan diyeceğiz ki kaliteyi arttırıp genişletir misin? Siyah beyaz resmi diyeceğiz. Renklendirmeyi daha canlı yapar mısın dedim. Evet. Gayet güzel oldu.
Şimdi tabii ben bu sonucu pek beğenmedim. Şimdi bunu siliyorum olduğu gibi. Bu prompt'tan çıkıyorum yani. Tekrar bir resim yüklüyorum. Aynı resmi yükleyeceğim. Diyeceğim ki bu siyah beyaz olan resmin kalitesini arttırmanı istiyorum senden. Kalite olan bir resim. Tabii orijinali bulsak daha kaliteli olabilirdi. Şimdi o kalite, bu kalite. Bunu indiriyorum arkadaşlar. Şöyle bir işlem yapacağım. Bunu indireceğim. Şöyle indirdikten sonra şunu şuraya atalım ki karışmasın. Şöyle bir auto kontrast vereceğim bak. Tam siyah beyaz hale getireyim. Auto tone, auto contrast, auto color. Bir de sharpen vereceğim. Bu şekilde kaydedeceğim. Anlamasın diye şu var ya, şurada yapay zekada yapılmış gibi duruyor. Şunu şöyle alıp şuradan stampayla şöyle bu izi sileceğim şöyle. Heh. Ondan sonra kapatıp kaydedeceğim. İsmini değiştireceğim. Siyah beyaz resim dedim. Renklendirmenin içine attım. Bakın şimdi 1, 2. İki resim arasında farkı baştan bakalım. Şimdi Atatürk'ümüzün resmi. Bakın kalite gayet güzel. Ben şimdi bunu sıfır yapmış gibi, sanki hiçbir işlem olmamış gibi yaptım. Bunu tekrardan sıfır prompta, buraya değil, şunu tekrar siliyorum. Sıfır prompta yüklüyorum. Bizim derslerimizin hiçbiri aynı değildir arkadaşlar. Her derste farklı bir şey öğrenirsiniz. Şimdi diyeceğim ki bu önemli resmin kalitesini arttırmanı istiyorum. O yüzden Photoshop kullanın. Bakın tekrar dedim. Şu anda tekrar kalite arttırmaya devam edecek. Bak dikkat ettiysen direkt konuya girdiğim zaman afallıyor. Görüntüyü seçmen lazım. Kalitesini arttırır mısın? Görüntüyü seçip tekrar gönderiyorum. Yeni bir prompt emri.
Benim için önemli olduğunu söyledim. Sonra görüntüyü seçtim. Kalitesini arttırır mısın dedim. Baş. Bu gördüğünüz kaliteyi biraz daha arttırmış. Yüzlerden belli oluyor bu. Çok hafif. Şimdi diyeceğim ki bu resmin etrafını genişletir misin? Adım adım ilerleyeceğim. Benim için önemli olan resimlerde önemli değil. Yani kredi gidiyor ama önemli değil. Adım adım ilerlemek istiyorum. Bak, etrafını genişletir misin dedim. Olmadı. Mesela diyeceğim ki olmadı. Neden yapamadın bunu? Bakalım neden yapamadığını söylesin. Böyle bir şey zekasında yok mu? Yapay zekayı böyle bir şey kodlanmamış mı? Önceki denemem beklentinizi karşılamamış. Detay ver diyor. Şimdi işte burada prompter mühendisliği çıkıyor. Bak, resmin yan taraflarına binanın devamını ekle. Genel olarak daha geniş bir açıdan çekilmiş görünmesini sağla. Üçünü de söyledim. Anladın mı? Bak, bina ekle, gökyüzü ekle, işte sağdan soldan daha yüksek yap. Bunu mutlaka sorun. Olmadı, neden yapamadım bunu? Sebebini söyledi ki ondan sonra prompter'ı eğit. Bakalım şimdi bütün üçünü de söyledim. Daha geniş bir açıdan çekilmesini. Ben bilmiyorum, cahilim kardeşim. Niye daha geniş açıdan çekilmesini söyleyeyim sana? Sen bileceksin bunu. Yaptım abi, yaptı. Sorunu kendisine soracaksın yine niye yapamadı. Peki. Şimdi tüm resmi detaylı bir şekilde renklendir. Canlı ve gerçekçi olsun lütfen. Yaptı mı? Yaptı. Ne dedik? Resmin üst ve alt kısmına daha fazla gökyüzü yer ekle. Resmin yan taraflarına binanın devamını ekle. Genel olarak daha geniş bir açıdan çekilmiş gibi. Bitti. Şu an bekliyoruz. Mükemmel bir şey geliyor. Evet. İşte bu kadar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Renklendirme süper oldu. İndiriyoruz. Şimdi bir tane resim ekleyelim. Bakalım hiçbir şey demeden ne yapacak?
Bu arada auto color verelim. Şöyle. Tekrar bakın görüntüye gelip auto tone, auto contrast, auto color. Biraz sima değişmiş Atatürk'ümüzün ama hani onu tabii çok zorladık. Eski resimlerde maalesef böyle oluyor. Şimdi ne öğrenmiştik arkadaşlar? Diyeceğiz ki şöyle soralım. Peki sana bıraksam sen bu resim ile ilgili neler yapabilirsin diyeyim bakayım. Şimdi ben burada diyeceğim ki kalitesini arttır. Arttır. Renklendir. Ve sağını, solunu, yukarısını, aşağısını genişlet, açısını genişlet. Kalite iyileştirmesi, renklendirme, çizik ve hasar giderme. Şöyle diyeceğim, çizik ve hasar gider. Bak ona sorunca söylüyor zaten. Genişlet. Çizik ve hasar gider. Arka plan genişletmesi, düzeltme. Onun konuştuğu diller bunlar. Şimdi aldı bütün isteklerimi. Bakalım bir kere de yapabilecek mi? Çünkü mecburen kalitesini arttır, sonra renklendir, sonra sağını solunu yukarısını aşağısını geniş açı şekilde genişlet. İşte başta çizik ve hasar gider diyorum ben. 5-6 emirde bir resmi tamamlıyorum. Çünkü hepsini bir kere de şak diye yapamıyor. Bak mesela genişletilmiş hali buradan yansıma yapmış ya. Mükemmel bir şey değil mi? Genişletilmiş halini yapmış, evet. Mükemmel bence. Daha ne olsun. Çok duygulanıyorum ya. Şöyle. Evet. Gene aynı şekilde arkadaşlar. Auto contrast, color, tone ve color. Buradan da hafif kenarları keskinleştirdiğinde daha iyi keskinleştirir. Onu söyleyeyim.
Fazla keskinlik de iyi değil. Şu şekilde arkadaşlar mükemmel bir şey çıktı ortaya. Evet. Şimdi çok önemli bir resim daha var. Şu emirlerin hepsini o resimde kullanabilirsiniz bakın. Kalitesini arttır, renklendir ve sağını, işte bu resmin diyeceğim ama bu resmin kalitesini arttır, renklendir ve sağını solunu yukarısını aşağısını genişlet, açısını genişlet, çizik basar gider, arka planı genişlet, düzelt. Bu resmin şöyle bir kopyalayalım bunu. Prompterları siz kendiniz oluşturun. Çünkü hep değişiyor. Standart bir prompter yok. Hiçbir zaman olmaz. Şimdi şurada bir resim var arkadaşlar. Ben onu daha önceden şöyle bir alıp boyutunu şöyle bir ayarlamak istiyorum. Şöyle ayarlamak istiyorum. Bakın sarı duruyor. Doğru mu? Şurada auto tone, auto contrast. Rengi verince siyah beyaz olacak büyük ihtimal. Evet. Tam siyah beyaz yaptık şimdi. Biraz da kenarları keskinleştir deyip kaydediyorum. Şimdi bakın. Kaydettikten sonra açıyorum. Buraya da eski siyah beyaz resim yazayım ki bunu da algılıyor Google. Ve şöyle hepsini istedim abi. Bir kere de yapmasını istiyorum. Çünkü kredim gitmiyor öyle yapınca. Bir kere de yapsa benim işime daha çok gelecek. Bol bol örneklerle derslerimiz devam edecek, merak etmeyin. Bakalım ne yapacak. Daha ne olsun arkadaşlar. Hı? Bak bir şey söyleyeyim. Burada ne eksik biliyor musun? Resmi genişletmemiş. Bak şimdi dur. Bu resmi daha geniş açıda sağını solunu yukarısını aşağısını geniş, açısını geniş, aşağısını yani açısını genişlet, çizik basar gider, arka planı genişletme, düzeltme. Genişlet diyeyim ben.
ve düzeltme yap. Bak şimdi. Şimdi aynısını genişletilmişini yaptı. Çok az yaptı ama. Biraz yaptı. Mesela şey diyebilirsiniz. Evi tamamla. Tamamlamazsa öyle diyeceğim. Diyeceğim ki bu evin önünde çekilmiş bir resim olarak gözüküyor. Büyük ihtimal köyde. Bakalım ne yapacak. Vay be. Bırak evi, adam orijinal evi yaptı ya. Geniş açı bu işte. Çok da geniş açı olmaması <laughs> lazımmış. Çok geniş açı dedik ya. Bak. Bu çok geniş açı oldu. Bunun yarısı kadar geniş açı olsun. Bakalım ne yapacak. Hafif genişlet diyebiliriz. Nasıl çok iyi yaptı ya. Harbiden de böyledir biliyor musun köy evi. Eski bir de. Çamurdan, samandan. Bunu yapamıyor bak. Sonradan geri dönemiyor matematik kuralı. Biz ne yapacağız biliyor musun? Bunu indireceğiz. Şunu. Zaten indirmişiz. Şunu indireceğiz. Bak görüyor musun? Renk nasıl oturuyor? Bak. Cuk diye oturdu mu? Buna şimdi kim diyebilir bu orijinal değil? Bak şunu hemen şöyle yapacağız arkadaşlar. Ondan sonra kapatıp yes diyeceğiz. Kim diyebilir arkadaşlar orijinal değil diye? Resim. Renkli yazdım özellikle. Renklendirmeye atalım bunu. Bunu sildik. Ondan sonra şöyle yapalım. Ben hiç fazla bir şey söylemeyeceğim. Bu resmin etrafını biraz genişlet, duvarı tamamla.
Verdim ona yeni bir resim. Bakar mısın ne güzel oldu resim ya. Abi çok güzel oldu ya. Bakar mısın? Allah. Şimdi algılayamıyor aynı resim mi değil mi? Sildim ya yapay zeka işaretini. Bak yapmıyor. Şunu siliyorum abi olduğu gibi. Yeni prompter açıyorum. Görüntüyü seçtim. Bu eski resmin etrafını tamamla, genişlet. Çok güzel ya. Bak bu da farklı bir açı oldu. Bu daha güzel oldu sanki. Diyelim ki tıkandı kaldı ya. Ne yapıyoruz? Tıkandı kaldı ya. Ne yapıyoruz abi? Hemen bunu siliyoruz. Tıkanıyor çünkü. Baştan başlıyoruz. Buna da auto color verelim. Buna netlik verelim. Gayet güzel arkadaşlar. Derslerimize devam ediyoruz. Son gaz devam ediyoruz. Lütfen sıkılmadan izleyin. Her derste farklı bir şey öğreneceksiniz. Merak etmeyin.